Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz Everest markasının SM-167 model kablosuz mouse'unu parçalıyoruz. Buyurun videoya geçelim. Kullanacağımız malzemeler. Evet arkadaşlar, çekiç ve gerektiği yerde tornavida yardımı alacağız. Şimdi bunları kenara alalım. Ve arkadaşlar ilk olarak bunu parçalama sebebimi söyleyeyim size. Bunun parçalamasının sebebi, ben şunu kaybettim arkadaşlar. Alıcısını kaybettim. İnternetten de aradım, baktım. Yani mouse'u ben atıyorum şimdi 5 liraya aldıysam, örnek veriyorum yani 5 liraya aldıysam, yani bunun alıcısı şu andaki fiyatıyla onun hani 8 katı falan, 40 lira civarlarında. Ben de onu almaya kıymadım. Yani paramı harcadım açıkçası ve bunu parçalamaya karar verdim. Doğrudur yanlıştır ama işte artık bundan da sıkılmıştım. Zaten elime de küçük geliyordu. Görüyorsunuz yani bu ele bu mouse. Olmaz yani. Zaten şöyle tutayım desem parmakların hepsi yerde. Zaten de küçük geliyordu. İşte bahane arıyordum kurtulmak için. Ve bu şekilde bir çözüm buldum. Burası kendiliğinden kayboldu. Şu kapağını çıkardım şimdilik. Ve işleme başlayalım. İlk olarak bir mouse'un neresine zarar vermek istersiniz? Şuraları bir kaldıralım. Şöyle ama nasıl ama tırnak tırnağı etten ayırır gibi. Evet, ilkini çıkardık. İkinciyi de çıkardık. Şöyle şöyle. Arkası da geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Evet, üst kapak bu arkadaşlar. Şöyle güzel bir malzeme. Dayanıklı mı peki? Şöyle biraz bükelim. Evet, dayanıklı. Gördüğünüz gibi herhangi bir hani esneme, şuralarda beyazlaşma falan yok. Malzeme sağlam. Hatta arkasındaki siyah yerde bile yok. Bir de şöyle bir geri doğru yapalım. Şimdi başladı. Şöyle geriden doğru darbeyi alınca biraz oynadı. Evet, malzemesi kaliteli. Onu görmüş olduk. Şu malzeme kaliteli arkadaşlar. Bu rahmetliyi de şuraya alalım. Ve mouse'umuzun içi tekerlek mekanizması PPI. Ve şimdi tornavida var mı? Tornavidalar nerede? Allah Allah. Tornavida yok mu bunda hiç? Şuralarda mı ki? Ha, evet, buralardaymış arkadaşlar. Şunları rahmetlinin üstüne yapıştıralım. Şimdi buradan çıkardık da bunu ne tutuyor? Heh. Hakikaten güzel mouse ya. Bak bak DPI'ye bak bak. Hey yavrum hey. Bu malzemeye de bir sağlamlık testi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir sıkıttıralım. Evet, bu üstten daha dayanıksız çıktı arkadaşlar. Benim sıkmama. Şöyle şu aşağı yukarı tuşlarını da alalım. Ve şuraya bakın. En güzel mekanizma yani. En güzel. Çok tatlı değil mi ya? Bak şöyle tık sesini duyurayım size mikrofona yaklaşıp. İşte bu ya. Şuradan ayıralım bunu plastikten. Aa dur, bu yerinden çıktı. Neyse hadi bakalım. Çok tatlı bir tuştu ya. Şurada parçalama videosu olduğu için her şeyi her şeyden sökmemiz lazım. Bunu da alalım.
Evet arkadaşlar, bir Everest neydi bu? SM-167 mouse parçalama videosunun da sonuna geldik. Elimizde kalan parça buydu. Şöyle bir aç kapıda yapalım. Bizden bu kadar da videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler, hoşça kalın. Videoların devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, diğer videolarımıza da yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler, hoşça kalın.